Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karakter çıkarma taktiği yapacağım. Hatırladıysanız bu hesapta Hile D D D hesabında karakter çıkarmıştık. Ve bunu sekiz bin elli yedi kupa yaptım bugün. Kupa kastım. Ve şimdi yine yapıyoruz. Uzatmadan geçelim. İlk ayarlara giriyoruz. Konumu Eg nerede? Egg yapıyorsunuz. Ben Egg'i bulamadım. Arkadaşlar ben Egg'i bulup geleyim. Evet arkadaşlar, Egg'i buldum. Bunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra dile geliyorsunuz. Dile en altın sağı yapıyorsunuz. Şunu yapıyorsunuz. Ama bize ne oraya kadar indiremiyorum. Bu. Şimdi
Time to go to work.
istediğimiz karakteri deniyoruz. Ben Sprout'u istiyorum.
Hello.
Ve arkadaşlar buradaki bütün robotlara bir kere vuruyoruz ama buradaki. Evet arkadaşlar, sonra geliyoruz. Büyük robota üç kez vuruyoruz. Buna da bir kez vuruyoruz. Ve sonra şunların ortasından öldürüyoruz. Yapamadım.
Job done. Have a nice day.
Sprout'ta böyle oluyor. Neyse. Ultiyi basıp hemen çıkıyoruz arkadaşlar. Sonra giriyoruz markete. Şu kod yerine büyük harflerle giveme bir boşluk koyuyorsunuz önce, ondan sonra iki, ondan işte adını bilmiyorum, neyse. Şunu koyuyorsunuz, şunu koyuyorsunuz, şunu koyuyorsunuz ve istediğiniz karakterin adını yazıyorsunuz. Sprout. Şimdi buna yirmi kere tıklıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şimdi arkadaşlar e, karakteri çevirerek kutuları açıyoruz. Şimdi bu kutu değil. İlk bir kupa yolunu alacağım.
Ve şunu çevirerek açacağım. Hadi. Vermedi. Şunu alalım bir. Ve yine çeviriyorum. Vermedi. Ve şuradan güç puanını veriyorum. Arkadaşlar karakteri çevirmeyi unuttuk. Çeviriyorum, çeviriyorum, çeviriyorum. Geliyorum şuradan büyük kutuyu açıyorum. Çıkmadı. Çeviriyorum yine. Çıkmadı. Çeviriyorum. Çıkmadı. Çeviriyorum. Mega kutu. Hadi ver. altı yazdı arkadaşlar. Söylemiştim size. Ne geliyor? Hadi Sprout. El Primo geldi. Tamam. Karakter kesinlikle işi... Ay karakter <laughs> diyorum arkadaşlar, ben şaşırdım. Taktik kesinlikle işe yarıyor arkadaşlar. Bir karakter çıkardım bile. Önceki taktik videomda üç karakter çıkarmıştım. Bunu da kaç çıkaracağım? Bir tane galiba. O yüz on iki altın nedir ya? Hem de büyük kutudan. Bir tane daha mega kutu var arkadaşlar. Döndüre döndüre açıyoruz. Döndüre döndüre. Döndüre döndüre. Bunlardan bir şey çıkmadı. Şimdi mega kutuyu açacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi bir şey çıksın. kırka kadar biriktirdim. Hadi. beş yazdım. Bir şey çıkmadı. A- arkadaşlar bu taktik de işe yarıyor. El Primo'yu çıkardık. Ama yani bu taktik o kadar da işe yaramıyor. Bir karakter çıkardık bu taktikle. Diğer ka- taktiğimizde üç karakter çıkarmıştık. on karakterimiz oldu şu an. Yani diğer taktikte biliyorsunuz üç karakter çıkarmıştık. Bunda bir çıkardık. Yani bu taktik o kadar işe yarıyor denilmez. Ama yapabilirsiniz yine. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Bay bay.